Hı.
Aha. Bir fındık bir fıstık gördüm.
Onunla anlaşma yapıyoruz da.
Ne anlaşması yapıyorsunuz?
O benimle yapacak bugün.
Sen ne yapıyorsun lan?
Benim torunum oldu.
Senin torunun mu oldu?
Doğdu benim torunlarım.
Nerede doğdu?
Yavruları doğdu.
Nasıl doğdu? Gidiyor bu. Yakala bunu. Kaçırma. Tut da beraber yatak hadi.
Hani şey e, bunun karısı var ya.
Hı.
Doğurdu. Ya benim torunum olmuş oluyor.
Bunun karısı doğurdu mu?
Beş tane torunum var.
Tamam, yarın şeye çekelim onları videoya, tamam mı?
Gözleri de açılmamış. Dün gece doğmuşlar. Ana falan.
Dün gece mi doğmuşlar?
Evet. Ama erkek erkek kediler yiyebiliyormuş yavrularını.
Tırnaklarına bakalım mı, tırnaklarına bir tane? Oo. Yiyebiliyorlar mı?
O yüzden bizde kalacak bu babaları.
Şunlara bakarsa. Abo. Şşt. Pisik.
Benim küçük oğlum.
Baba. Büyük baba. Şşt.
Budu.
Babanın kralı. Pis, pis, pis.
Benim küçük oğlum. Küçük.
Küçük oğlu musun sen bunu?
Ben küçük oğlum.
Sen bunun küçük oğlu musun?
Ne kadar büyük olsa da
Bak bak kendine bak. Burada kendin varsın. Pis, pis.
biz bugün onunla beraber yatacağız. Ay gözlerim ne güzel oldu.
Gözleri kırmızı kırmızı oldu. <laughs> Kamerada.
Hmm. Baba yavrular nasıl biliyor musun? İkisi kahverengi, biri böyle grimsi, biri beyaz, biri de siyah beyaz.
Tamam, yarın onların videosunu çek, tamam mı? Hatta beraber çekelim, olur mu?
Buraya getireyim mi?
Hı?
Buraya getireyim mi?
Olmaz daha. Onlar küçücük. Ya yeni doğmuş, gözü açılmamış yavruyu buraya getireyim mi diyor arkadaşlar. Var mı böyle bir şey ya?
Anca yatıyorlar ama.
Annesinden ayrılmaz onlar.
Evet. Annesi bakmıyor ki.
Zaten ne bakmaz oğlum, o yeni
Annesi anca dolanıyor.
yeni doğurdu ya. O artık bir şey içerisinde yani.
Bakmış yavrum.
Panik içerisinde. Daha onun yani karnı ağrıyordur falan.
Mami. Ben buna daha mama demeyi öğreteceğim.
Mau. Bak Elif.
Hı.
Kediyle oynadıktan sonra ellerini yıkıyorsun. Eline yüzüne çalmadan. Tamam mı? Eğer bir daha ağzında yaran var. Bak.
Bir şey yapmadım ama.
Bak şuraların kızarmış bile.
Bir şey yapmadım.
Allah Elif, annen seni var ya topa koyar. Anlatabildim mi? Barutu da doldurur. Buradan Ali Dağı'na gönderirsin.
Biz seninle bugün beraber yatacağız.
Fazla yaklaşma. Sen ondan beraber yatmayacaksın. Biz buna izin vermiyoruz. Şşt. Kime diyorum ben?
<laughs> Ay çok tatlı benim torunum oldu,
Evet, torun olmuş kızım.
Sizden erken oldu benim torunum.
Kızımın torunu olmuş. Benim daha torunum olmadı. Kızımın torunu olmuş. Nasıl oluyorsa.
Ben babaanne oldum.
Sen babaanne mi oldun?
Evet.
Nasıl babaanne olduysan.
Evet. Torunlarımın ikinci annesiyim yani.
Dişlerine bak, dişlerine. Bakayım.
Ağzı lekeli bu.
Oo, dişleri var. Oynama oynama dişleri.
En son gördüğümüzde sallanıyordu.
Hı?
Değil mi?
Evet. Yeni dişleri çıktı şimdi, sipsivri. Değil mi? Ya hadi bırak da bir kaçsın bakayım.
Kaçmaz.
Kaç. Kaç. Kaç hadi. Bu kuyruğun hareketi ne demek oluyormuş?
Ben bir ara kaydettiydim. Ekran fotoğrafı aldıydım tabletimde.
Evet.
Böyle rahatım anlamına geliyor.
Rahatım anlamına mı geliyor? Şuna bak, hala nasıl bakıyor. Psikopat gibi.
Çok güzel bunun kulakları.
Kulak var evet. Gerçekten çok <laughs> parmağını ısırdı. <laughs>
Baba, ben bunlara kuşları gösterdim. Buna kuşu gösterdim.
Ee, kuşlar ne yaptı?
<laughs> Böyle gösterdim olsa gerçekti.
Bizim ev hayvanat bahçesine döndü.
<laughs>
Kuşlar, kediler, balıklar, tavuklar, çücükler.
Tamam.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Sıra geldi bize. Değil mi aşkım? Ne zaman yatıp uyuyacağız?
Ben birazdan uyumayı düşünüyorum.
Aynada, aynaya bakmıyorsun şu an ha. Tamam mı? Şu an seni seyrediyorlar.
<laughs>
Tamam mı? Aynaya bakıyormuş gibi hareket etme.
Hani
Gözünü açıyor. Burnunu şey, burnunun yan tarafıyla uğraşıyor. <laughs> Kızım bu ayna değil diyorum.
ayna değil, evet.
Ama aynayı bak, ben sana ağzına yüzüne sürme demedim mi? Kediyle oynadığın elini.
Unuttum ama.
Alerji yaparsan ne olacak?
Yapmaz yapmaz.
Hadi bir gülümse. Hadi bir bay bay yap. İyi akşamlar.
Dediklerim <laughs> yazın.